Alya ile evlenmem. Bunu kafana sok. Seninle evlenmeyeceğim. Evlen benimle.
Çünkü senden nefret ediyorum. Ailenden nefret ediyorum.
Sanki biz sana çok bayılıyoruz da. Alya.
Ya bırak çantamı ya. Bırak.
Nereye gideceksin böyle? He? Apar topar çıkınca ne olacak? Oğlunu gerçekten düşünüyorsan git. Oteldeymiş. Hangi otelde? Toronto Palace'ta, Mardin'de.
Para bizde.
Oraya eli boş gitmeyelim. Bir soğuk baklava falan mı götürsek? Elma değil, armut değil. Ne bu?
Cihan.
Bak bak bak.
Cihan ne? Cihan dur, sen ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bak. Gidelim mi üçümüz birlikte?
Gidelim. Demir. Ne yaptın?
Sözümü kesme! Bilmiyorum. Nadim bak patladık patlayacağız. Dua edelim mi birlikte? He? Vallahi. Dur dur. Allah'a hamd edelim. Dur dur dur. Dur. Test ettim.
Hadi buyurun.
Başka bir yer.
Anne tehdit etti beni. Mecbur kaldım yani.
Biz tehdit etmiyoruz. Biz bizi satana beleş kefen veriyoruz.
Ben kanada batarmış.
Ya öyle şeyler söyleyip de bizi korkutma şimdi. Gerek yok.
Ay bari. Bırak. Bırak diyorum ya.
Ne yapıyorsun? Öldürecekti kendini deli.
Temiz çamaşır mı getirdin? Ya ne tutuyorsun, manyak mısın? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne? Gerçekten yaralayacağım seni.
Vay vay vay. Avlar olmuşsun ya sen. He?